Merhaba arkadaşlar, İnstagram beğeni hilesiyle karşınızdayım. Bu videomda Instagram beğeni hilesini göstereceğim. Tamamen ücretsiz olarak e, indirip kullanabileceğiniz bir program. E, programa Medyaget aracılığıyla sahip oluyorsunuz. E, dosya indirmesini, kurmasını falan her şeyi bu videoda göstereceğim. Öncelikle videonun altındaki verdiğim linke tıklayarak bu siteye giriyorsunuz. Buradan dosyayı indire tıklıyorsunuz. İndirmeyi başlat. Medyaget programını indiriyorsunuz buradan. Aç diyorsunuz. Ee, buradaki tikleri kaldırmamanız gerekiyor. Eğer kaldırırsanız dosya gözükmüyor. Ee, ben de ben de kurulu. Ee, onun için kurmayacağım. Kurduktan sonra programı açıyorsunuz. Transfer bölümünde Instagram hilesi nokta exe diye bir program var. Programı açıp e, kaydolmanız gerekiyor üyeliğiniz yoksa. Kaydol diyoruz. Kullanıcı adı e, Instagram yazacağım. E-posta adresini isterseniz sallayın, pek önemi yok. Kayıt başarılı dedi. Giriş yapalım. Giriş başarılı dedi. E, gönderi tipte biz fotoğraf beğendirmeyi kullanacağız. Fotoğrafımızın bağlantı adresini bulmamız gerekiyor. Sayfayı yeniledim. Gördüğünüz gibi yüz altmış sekiz beğeni var. İşte bağlantı adresini kopyalayalım. Programa yapıştırıyoruz. Miktar kaç beğeni istiyoruz? yüz elli yazıp gönder diyorum. Gönderi sağlandı diyor. bir iki dakika içinde ee, beğeniler gelmeye başlayacak. Şöyle isterseniz bir sayfa yenileyelim. Evet, iki yüz bir oldu. iki yüz dört. iki yüz on. Beğeniler yavaş yavaş geliyor. Dediğim gibi programı buradaki siteden indiriyorsunuz. Videonun altında linkleri var. Medyaget kurarken orada gösterdiğim linkleri kesinlikle kaldırmıyorsunuz, yoksa program gelmiyor. iki yüz otuz bir. Yavaş yavaş beğeniler geliyor. Ee, yüz altmış sekizdi başlattığımızda, şu an iki yüz altmış bir oldu. Zaten yüz elli istedik, tam yüz elli değil, böyle iki yüze yakın geliyor. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.